Lan! Oha! Ne oldu arkadaşlar öyle? Arkadaşlar bacağım bir şey oluyor. Bacağım kesildi gibi bir şey oldu. Bacağımı açıp bakacağım şimdi, dur. Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber tekrardan gece 3'te Charlie Charlie Challenge yapacağız. Evet arkadaşlar, şu an saat gece 3. Bakın saati göstereyim şöyle size. Gördüğünüz gibi şu an saat gece 3. Benden çok fazla Charlie Charlie Challenge çekmemi istiyordunuz tekrardan. Daha önce birçok Charlie Charlie Challenge videosu yaptım ve gerçekten o videolarda inanılmaz şeyler yaşadım. Biliyorsunuz zaten izlediyseniz eğer, izlemediyseniz de mutlaka izleyin. Şuraya bir yere oynatma listesini koyarım. Bugün tekrardan lanetli Charlie Charlie Challenge yapacağız arkadaşlar. Ve bu Charlie Charlie Challenge gerçekten hani neler olacağını tahmin edemiyorum. Daha önce birçok kez yaptık ve her seferinde çok kötü şeyler yaşadık arkadaşlar. Bakalım bu sefer neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Benden çok fazla istemiştiniz bu videoyu ve sizler için bugün Charlie Charlie Challenge yapacağım. O yüzden çok güzel destek bekliyorum ona göre. Bu tarz önermişler videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Kanalıma yeni geliyorsanız da mutlaka abone olup bildirimleri açın. Her izleyenden çok güzel like'lar, yorumlar, paylaşmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de mutlaka abone olup bildirimleri açın. Videoyu beğenip yorumlara Charlie Charlie yazanlara kalp atacağım. Videoyu beğenin ve yorumlara Charlie Charlie yazın. Ben de size bir kalp atayım. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Charlie Charlie oyununu hazırladım arkadaşlar. Biliyorsunuz Charlie Charlie kağıdını yaptım arkadaşlar ben. Şimdi bu kağıdı yaktım arkadaşlar. Bu da Charlie Charlie Challenge'ın lanetlenmesine sebep oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceden de böyle bir şey yapmıştım ve Charlie Charlie Challenge'ı lanetlemiştim. Zaten ondan sonra asıl çok kötü şeyler yaşadım. Bakalım bugün neler olacak harbiden. Umarım önceki videolardaki gibi kötü şeyler yaşamam arkadaşlar. Hani izlemediyseniz mutlaka izleyin. Gerçekten çok kötü şeyler yaşamıştım. Bakalım bu sefer neler olacak. Biraz tırsıyorum arkadaşlar ama yapacağım bunu. Sizlerden çok güzel destek bekliyorum. Tekrardan söyleyeyim. Ona göre devamını da çekebilirim bu videonun. Başlıyorum. Charlie, Charlie, burada mısın? Bir şey olmadı arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Charlie, Charlie, burada mısın? Bu arada biraz <laughs> elim titriyor arkadaşlar ama cevap alamadım. Bir kere daha soracağım. Abi gerildim ya. Sesim bile titriyor şu an.
Charlie, Charlie, burada mısın? Oho! Oha! Yes oldu sonra. Yes oldu sonra geri eski haline döndü. Nasıl oldu lan bu? Arkadaşlar umarım videoya gözükmüştür. Tam böyle yes oldu, ondan sonra normal haline döndü. Oha! Abi ne saçma bir şey bu. Böyle düzelteyim. Abi Charlie'nin burada olduğunu anladık. Ama tekrardan soracağım, hani niye kalem döndü anlamadım. Charlie, Charlie, burada mısın? Oh! Buradaymış arkadaşlar, gördünüz bak. Yes çıktı, gördünüz. Charlie Charlie buradaymış arkadaşlar. Abi eski günler geri dönüyor. Yine Charlie Charlie geldi arkadaşlar. Devam ediyorum şimdi. Beni hatırlayıp hatırlamadığını soracağım arkadaşlar. Charlie, Charlie, beni hatırladın mı? Oha! Oha, kalem nasıl döndü öyle? Arkadaşlar yes çıktı ama kalem çok fena döndü. İlginç. Beni hatırlamış arkadaşlar Charlie normal olarak. Zaten o kadar şey yaşadım arkadaşlar. Beni hatırladığını söyledi. Arkadaşlar şimdi çok kötü bir soru soracağım. Biliyorsunuz ilk lanetli Charlie Charlie Challenge yaptığımda Charlie Charlie Challenge yüzünden elim parçalanmıştı. Şimdi arkadaşlar ona elimin parçalandığını hatırlayıp hatırlamadığını soracağım. Charlie, Charlie, elimi parçaladığını hatırlıyor musun? Ne? No mu? Arkadaşlar no çıktı ve kalem... Aa, kalem düştü lan. Kalem düştü. Arkadaşlar no çıktı. Elimin parçalandığını hatırlamıyormuş. Arkadaşlar o videoyu izlediyseniz biliyorsunuz. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Elim parçalanmıştı arkadaşlar. Kalem elime batmıştı ve gerçekten çok kötü bir videoydu. Gerçekten hatırlamadığını söylüyor ya. Nasıl hatırlamaz arkadaşlar? Şimdi ne sorayım abi? Beni sevip sevmediğini soracağım arkadaşlar. Charlie, Charlie, beni seviyor musun? Ve dönmedi arkadaşlar. Arkadaşlar Charlie Charlie beni seviyor musun dedim ama dönmedi. Bir kere daha soracağım. Charlie, Charlie, beni seviyor musun?
Ah! No çıktı. Sevmiyormuş arkadaşlar. Charlie Charlie beni sevmiyormuş. Sanki ben seni çok seviyorum. Arkadaşlar Charlie Charlie'ye beni sevip sevmediğini sordum ve cevap no çıktı. Yani hayır. Uf. Lan! Oha! Ne oldu arkadaşlar öyle? Arkadaşlar az önce olanı gördünüz mü? Abi kağıt kendi kendine ne oldu ya? Abi kağıt kendi kendine birdenbire fırladı. Harbiden şu an şaşkın. Oh! Lan! Arkadaşlar kalem yere düştü. Kalem kendi kendine yere düştü. Abi dur, kalemi bulmam lazım. Arkadaşlar kalem kendi kendine yere düştü. Kalem kendi kendine... Ah! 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 Bacağım. Bacağım arkadaşlar, bacağım. Bacağıma bir şey oluyor. Arkadaşlar bacağıma bir şey oluyor. Bacağım kesildi gibi bir şey oldu. Bacağımı açıp bakacağım şimdi, dur. Ah! Ah! Arkadaşlar. Lan. Lan bu ne lan? Lan bu ne lan?